Çünkü müzik telifli olabilir. Bugün sizlerle beraber CSGO ama kart. <laughs> Neyse CSGO değil. CSGO oynuyoruz. Bu direkt başlattı lan, ne yapacağım? Aha, Türk var. Yanında da Rus var. Ölüyoruz. Rus işte. Buna sıkabiliyor muyum? Buna sıkamadım. Öyle, o da Türk'tü. Ben niye ama şimdi onu öldürdüm? Onun ne suçu vardı oğlum? Kesin iki düşmanız da biz oyunda, neyse. Ya da herkes birbirinin düşmanı olacak. Bu da benim düşmanım olacak biraz ama neyse gibi. Rus çıktı. Rus yerine Türk öldürmem ben ama öldürürüm. <coughs> C C C. C C'yi niye söyleyeyim? Niye Türkiye'nin bayrağındaki aya benzettim. Çünkü Türk'üm. İyi gidiyoruz. <coughs> Kime saldırın oğlum? Salaklar bunların hepsi zaten salak. Oynamayı bilmiyor. Rus bu. Türk isimleri var mıdır oğlum? Türklüğe bak, dikkat edeceğim. Türk isimleri Türk mü diye. Nasıl ki? Lord ne? Anancı mı? Anancı yazıyor adamda. Lord Anancı. Bu nasıl isimdir? Botus tamam, böyle isim olur da yani. Bu nasıl isimdir? Eğer Türklerin ismi Türkçe fark ettirsiniz. İyi. Lord Anancı değil ne? Bu kim lan? Adamı tek vuruşta öldürdük. Sen de öl. Çok iyi gidiyoruz. Bu ne, Sovyet Amerika kapışması mıdır ya? Şakasını <laughs> demiştim. Sovyet bayrağı var. Ne biz o zaman Amerika'nın Sovyet bayrağı varsa burada. O zaman oyundaki bizim karakterimiz anti şey olması lazım. Diyeni hatırlarsam söyleyeceğim. Yani altı karakter o zaman anti komünist. Sovyet de anti komünist ne? Antik değil. Biz anti komünist karakter öyle. Ben ne konuştum da oyun bitti. Arkada oynuyorum ama. Etkinleşti. Ben az önce niye etkinleşti okumadım ki. Hayır, istemiyorum. Ne, sıfır. Devam et. Ben bir tane daha savaş istiyorum. Sevdim. Sevdim.
Niye üstünde benim polis yazıyor? Adım ne benim? Player 4E. Mesaj niye atıyor? Kime atıyorum ben bu mesajı? Atmıyorum bir şeymiş. Bana ne, adımı yapacağım. Adımı yapmak istiyorum. İsim he. Anla ne? Ne yapayım ismime? Komik bir şey yapacağım. Türkiye ile alakalı. Hadi Osmanlı. Ya da Fatih Sultan Selim yapacağım. Fatih Sultan Selim. F'yi bulursam tabii yapacağım. Bir dakika, öyle yazılmıyor. Böyle yazılıyor. Sultan. Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10 tane harf kullanıyorum. O zaman Yiğit yapayım. Yiğit. Yiğit solo. Ya da direkt Papuli 07. İyi, Papuli 07 tamamdır. He. Ne oldu? Oyuncu ismini yani yazdım. Oyuncu ismini yazdım. Bak Papuli 07. Ama 007 olacak ama neyse. İsim ne? İsim 007, evet. Ay 07. Bunu niye play A4E? Bir de bak bunda bunu takın yazıyor. Türk yani. Ben niye play? Vallahi yapacağım ha. Bana mı göstermiyor acaba kendi ismini? Tekrar savaş. Savaş değil. Hadi başla savaşında savaşında. Pool Party. Burada da burası ne yenilmiş? İngiltere. İngiltere bayrağı var. Ya İngiltere bayrağı göreceğiz burası. İngiltere savaşından diye gibi diyor. İşte Türkiye çıkarsa o yandaki bayraklar da iyi yapılır. Görün beni. Çok iyi göreceksiniz. Orada da o yanlış falan da iyi atıyor. Oyunu oynuyorum ya.
Adam yok diyorduk, bu çıktı. Oh, adam varmış, ben karşılaşmıyormuşum. Aa, beni taramaya baş. Ben öldürdüm onları. Buna ölüyor oğlum direkt. At. Allah, ben iyiye atamadım. Silahla öldürdüm adam. Oha. Sıkı zamanında atsaydım. Acısını çekti. Ne kadar güçlü ki benimkinden. Ya silahları da anlamıyorum oğlum ya. Ben şunları öldürmekten anlıyorum işte, bak gel. Heh, bak hepsi. Öldüler hepsi. Doğal tabisi burada siktiyor. Ben yokken savaş başladı bile. Kime saldırıyorsunuz? Bu salağa mı? Aa bak böyle ölecek işte. Salak. Bizimki de zaten bizimkiyi öldürmüş amına koyayım he. Ben öldürdüm onları. Bana niye vuruyorsunuz? Benim adamı vuruyorlar. Bay bay. Zafer. Karşıdakiler antimiş. Onlar bizi sevmiyormuş. Neyse. Önceki de Sovyet'ti ya. Onda da anti vardı olamam. Ben nasıl dedimse anti. Anti komünist, komünist var. Komünist Sovyet tarafından değil de. Anti komünist Amerika tarafından.
I'm the queen. You won't see. Ferraris on wheels.
Ama ismim gözüktü. Doktor D derken niye doktor doktor? İngilizce mi sen Türk müsün kanka? Neyse. Gitme.
<coughs> Tekrar. Yok istemiyorum. Kit mit. Skor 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 skor. Ülke skoru da Türkiye nerede lan? Tabloda Türkiye yok ha. Her günün en iyi oyuncuları, skorları falan var. Ülkeleri de var. 2 tane Alman var. Türkler olarak basmamız lazım bizim CS'yi. Neyse.
Baby, I'm the queen.
Tabii çatışma yanıyor. Takım ölüm maçı.
On wheels. So come to go as I please.
Hep bütün neyse. İtalya tamamdır. İtalya map'inde, çünkü İtalya bayrağı var burada. Yanında da yazıyor İtalya diye. Türkiye harfleriyle okusak Latin mi? Ne? Latin. Latin yazıyor. Vallahi orada bir şapşik var. Oo, bu çok uzak ülke. Neyse ki bizden. Sen kötüsün ama Ukraynalı bu. Zaten Ukraynalı. Karşı taraf kim? Antini. Anti başka bir şey de ne? Bilmiyorum. Öldüm mü lan? Bura 9C7'yi öldürmüş beni. Aha doğdum. Bu sefer öleceksiniz. Benim gibi iyi pusu koyanlar varmış oyunda başka. Başkalarını görmedik biz. Gel lan. Ya ne? Adamı güzelce öldürdüm ben yani. Hiç bana yan falan bakma. Kimse yok ki. Ben yanlış tarafa göç ediyorum hep. Adamı öldürmüşler ben gelene kadar. Doğacaklar yerinde. Vaat ettiğim gün <laughs> ayak. Öldürün adam, öldürün. Birkaç kişi gidersek hepsi ölmüş zaten, sağlıklı. İki vuruşta öldürdü oğlum. Nasıl yaptı? Bu sırada bunu öldürdüler. 15-15 gidiyoruz. Yani o kırmızı şey kalmış isim mi sandım bir tanesi. Ne garip isimleri var çünkü de. Tamam. Kaç.
Uzaktan gelmesini bekliyordum. Adam beni yakaladı ya. Burada da o. Onu da başka bir Türk öldürmüş. İşte var mı orada, yok. Başarılı geziyorlar, öldürecekler. Ananı lan git. Korkudan gitti çıktı adam gitti ya. Öldüğün adam ölmüş zaten. İyi hızlı hareket edip yukarıdan bakarak öldürmesinler. Ben hiç hareket etmedim tabii. Adam tabii öldürdü ondan dolayı. Hiç hareket etmedim ya. Adam hareket etti bayağı bir. Oğlum bunlar çoğu Japon lan. Ben çok kez aynı kişiye mi yakalandım? Neyse eve geleceğiz. O kimdi? İyi birisiymiş. Sıkıntı yok. Kötü adam var lan. Kötü bir adam var. Burada da. Yakındayım. Öldürmüşler bunları. Hızlı gidiyorum lan. Anam böyle kaldım. Bak kaldım. İyi. Çok hızlı seviye atlayacağım abi ben burada. Bölümün gelmemesini istiyorsanız yorumlara. Bütün videoların hangi video olursa olsun bölüm gelmesini istiyorsanız yorumlara. Bunu derken bir tane video atladım. Reklam atladım. Sponsor değil de video oldu. <laughs> Haberiniz olsun. İki tane alıp. Bunlar kim? Ha, bu da birinci olmuş. Hep önceki birinci bendim ama. Sonra birinci olamamışım. İyi, üçüncü de olamamışım da neyse.
Cause I got high. Bitch, I'm the best. I'll make you cry.
On a weed on a side, yeah. Then pay a week, I go viral.
Bu kim lan? Alman. En iyi oyuncumuş. 50 liraya kazanıyormuş günlük. Bu hangi ülkenin? Bu ülkeyi bilmiyorum ben.
Team deathmatch.
Enemy spotted. Enemy down.
Mega kill.
Çok iyi gidiyorum abi. Ama böyle kaldı. Heh. Bakın buraya geçeceğim.
Contact.
Gel lan.
Enemy down.
Çok iyi gidiyorum abi. Çok iyi. Çok iyi oynuyorum. Hep headshot, headshot atıyorum.
Reloading.
Bir mermimiz iyi zaten, az önce değiştirdim. Mermi değiştirdim çünkü gerekiyordu. Ay. Burada bir şey var. Ne var lan orada, niye sıkıyorsunuz? Öldü. Düşündüm. Öldü.
Enemy down.
Kafada gidelim. Bir şey yoksa zaten bu sefer nereye gideceğiz? Sıkmam.
Contact.
Ama dönemedim. Headshot atıyor adam bildiğim bana. Öldürdüm iyi.
Enemy down.
Her birisini öldürdükten sonra mermimi değiştireceğim. Çok iyi abi. Mermim bitmesin öbürüne.
Enemy spotted.
İyi. Bunu da öldürdük.
Enemy down. Reloading.
Biraz sıkıntı.
I need support ASAP.
Evet, bu adamı öldürdük. Ne yapıyor ki?
Contact. Enemy down.
1000 tane var. Hepsini headshot attım da bir tanesi bana vuruyor. Hı.
Reloading.
Attım karakterin kendisi yeniledi. Ben bir daha bir yenileyim. Bir şey varsa. Arkadan mı sıkıyor önden mi? Kim var?
Enemy spotted. Enemy down.
Şimdi ben vurdum onu. Bir bok yapamadı. Gelelim. Vuralım. Var mı şurada?
Reloading. Contact. Enemy down.
Şimdi çok saçma. Adam beni görmedi. Eğildiğim için. Ben de vurdum. Adam beni gördü. Sıkacak adam. Adam <laughs> mermisini değişti. Ben öldüm. Öldürdüm. O çok şey oldu. Saçma göründü değil mi? Çok saçma göründü abi. Yapmam lazım. Gidelim. Bize oyun açılsın. Hadi arkadaşlar bay bay. 4 seviye olduk. Bence. Hadi bay bay.